Kandemir abi, sen Naz'ı gördün mü bugün?
Yo, görmedim.
Allah Allah ya. Nerede bu kız?
Kafa karışıklığı duygu mevcudiyetine delalet değil midir peki sence de?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Yok abi yok. Senin şirazen iyice kaydı artık. Kızının bütün gece nezarette tutulmasına göz yummak ne demek bana söyler misin? Hayır, ders vereceğim diye kızı öldür bari artık tamamen kurtulalım.
Nezaretle kalsa iyi. Bir de orada hanımefendi Sultan Hanım'la Fırat'ın yanında çocuk gibi azarladı beni pişkin pişkin.
Oo, bakıyorum Sultan Hanımsız da günümüz geçmiyor abicim. Yani Sultan Hanım'la yatıp Sultan Hanım'la kalkıyoruz. Üstelik mecazen de söylemiyorum.
Feza, abinle konuştuğunu unutma.
Ne? Yalan mı? Şoför bana anlattı her şeyi. Dün bütün geceyi onun evinde geçirmişsin.
Geçirdim. Yani onunla zaman geçirmek hoşuma gidiyor. Ne var bunda?
Ah, ben de tam olarak bunu duymaktan korkuyordum.
O zaman korktuğun başına geldi. Ne diyeyim yani?
<laughs> Ah, ne buluyor şu domestik kadında anlamıyorum ki. Cemile! Ay Cemile koş! <laughs> Ay bana bir papatya ile melisa çayı hazırla getir hemen lütfen hadi. <laughs> Ve Sultan Hanım'ımız eksikti.
Of, yandım abi. Ya kardeşim, şimdi siz geceyi yan yana hücrelerde mi geçirdiniz? Te Allah'ım ya. Dur bakalım daha başımıza ne felaketler gelecek.
Ya oğlum rahat olun. Bir şey geleceği yok.
Ya Mirza, kusura bakma ama ben senin bu son haline hiç alışamadım ya. Kardeşim emin miyiz? Yani Gülendam'ın lafıyla olacak iş değil gibi yani. Kendi ilacı olsa kendi başına sorar oğlum. Kadıncağız insanoğlunun yaratılışından bu yana yalnız. Akıl aldığın adama bak ya.
Ya kardeşim ben en azından aşkım için mücadele ediyorum ya. Sen gibi mavi tik peşinde koşmuyorum ya.
Nedir bu mavi tik meselesi ya? Rafı ne yaptın la kendine?
Bak, bak. Bir daha, bir kişi daha bu lafı ederse yemin ederim fena bozuşuruz ha. Tamam, gülme. Gülme lan.
Tamam Rafım, tamam kızma, kızma, gülmeyeyim, gülmeyeyim.
Ya kardeşim, bu oyun daha ne kadar sürecek? Yani beraber nezarete düştünüz. Daha ötesi yoktur herhalde.
Vallahi inşallah bu oyun hiç bitmez. Ben Naz'la bu oyunu ömür boyu oynarım. Çünkü oyun varsa aşk da var. Yaz bunu. Güzel söz bu. Oyun varsa aşk da var.
Güzel söz.